Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek kaş tasarımı uygulamasının kalıcılığı ile ilgili küçük bir sohbetimiz var. Sohbet konuğum sevgili Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendisi bir süredir misafirimiz. Ortalama 4. seansın sonuna geldik ve kaşlarına anatomik erkek kaş tasarımı uygulaması gerçekleştirdik. Uygulamamız tamamlandı. Şimdi süreçle ilgili konuşacağız ama en çok sorulan soru özellikle kalıcılık. Yani Didem Hanım, bu tasarımı yapıyorsunuz ama yapılan 4D anatomik erkek kaş tasarımı uygulaması kalıcı mı oluyor? Yani sonrasında biz bir daha kaşımızı alacak mıyız? Yine tekrar bu süreçle ilgili sorun yaşayacak mıyız? İşte bütün soruların cevabı bir yerde burada. Esasında süreci yaşayan birinden bu cevapları alacağız. Mustafa, anlat şimdi. Her geldiğinde hikayeler, hikayeler, hikayeler. Bana böyle müzik listeleri. Didem Hanım uygulama yaparken özellikle keyifli müzikler dinleyelim. Sizin için bir liste oluşturdum şeklinde. Böyle özel ve keyifli süreçlerde yaşamıyor değiliz.
Tabii ki. Yani öncelikle ben ilk buraya geldiğim zaman tabii ki herkeste olduğu gibi uzun bir takip üzerine sizi geldim. Yani 2 yıl kadar falan Instagram'da takip ediyordum sizi. Fakat bir türlü işte hem cesaret edemiyordum hem gelemiyordum. Acaba hani aklımda da çok fazla sorular vardı. Hani acaba doğal olacak mı? Acaba kalıcı mı? Yani böyle bir şeyin olduğunu bile bazen insanlar hani düşünemiyor. Hani böyle bir sistem var mı acaba? Böyle bir düzeltme var mı acaba? Sonra işte en son bütün her şeyi yıkarak geldim buraya ve çok mutlu bir şekilde gerçekten kalıcı olarak da bir işlem gerçekleştirildi. Çok da keyifli geçti yani.
Çok eğlenceli, çok keyifli.
Aynen.
Yani aslında uygulamada çoğu zaman erkek arkadaşlarımız çok tedirgin geliyorlar buraya. Hani erkekler, kadınlar çok alışık değil mi? Bakımla ilgili her şey ama erkekler korkuyor. Hani doğal olur mu? Kaşıma ilgili bir şeyler yapılıyor mu? Kadın kaşı gibi mi olur? Acaba baktıklarında yüzüme bir şeyler yapıldığını anlarlar mı diyorlar ama şu an işte ekranda görüyorsunuz. 4 seansın sonunda Mustafa'nın kaşları sizce nasıl?
Yani şöyle bir şey aslında ilk yapıldığı zaman da hani birileri bir şey olduğunun farkındaydı fakat hani bu oynamanın kaşla ilgili olduğunun farkında değillerdi. Yani sende bir şey değişmiş ama ne olduğunu anlayamadık tarzı.
Mustafa'nın biraz da hikayesi sıra dışı çünkü kaşları o kadar yoğun ve dikti ki yani bayağı ortası, bakın şu kaşın tamamı bir bütün gibiydi ve dik öne doğru geliyor. Yani fırça kaş dediğimiz bir süreç gerçekten fırça gibiydi. Hani saç fırçasının öne doğru uzadığını düşünün. Onun hem hacim olarak azalmasını sağlamak durumundaydık hem de ortada ve dışarıda kalan o fazlalığı tamamen yok etmekti hedefimiz.
Şu an 4. seansta olmamıza rağmen hedefe ulaştık diyebiliriz. Onun dışında yani gerçekten aynaya baktığımda daha hoşuma giden bir simaya karşılaşıyorum diyeyim yani.
Mustafa, uygulamalar bitti. Artık bugün vedalaşıyoruz. Ayrılığımızın ilk günü ama seni her zaman bekliyoruz. Uygulama sürecinde acı hissettin mi?
Hayır, hiçbir acı hissetmedim. Hatta çok keyifli geçen bir uygulama sürecimiz geçti yani. Güle oynaya geçirdik bütün süreci. Hiçbir şekilde hiçbir acı hissetmedim, hiçbir işlem uygulanırken.
Peki. Seanslara gelme konusunda bir sıkıntı yaşadın mı? Çünkü 3-4 hafta arayla geldin her seansa.
Yani işim dolayısıyla çok uzun süreler çalışmama rağmen bir engel oluşturmadı. Burada arkadaşlar da çok yardımcı oldular bu konuda.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Çünkü özellikle seansları kaçırmamak önemli. Bazen şehir dışında olan arkadaşlarımızın bu tip soruları olabiliyor. Hani sık sık gelemeyebilirim, seanslara devam edemeyebilirim. O zaman tek seferde bitiyor mu? O tip durumlarda tabii ki biz sizlere destek oluyoruz. Hani seansı kaçırmış olsanız da revizyon yapabiliyoruz. Ya da arada bir mesafe olduysa o mesafeyi kompanse edecek bir süreçte mutlaka desteğimizi sizden esirgemiyoruz. Peki ben şunu çok merak ediyorum. Geldin, kaş tasarımını yaptık. İlk çıktığındaki reaksiyonlar nasıldı?
Yani ilk gittiğimde, işte eve gittiğimde yani annem bakıyor, sana bir şey olmuş da ne olduğunu anlayamadık falan. İşe gittiğimde aynı şekilde. Yani o zamanlar, o zaman diyeyim, şu an artık mezun oldum ama o zaman dershaneye gidiyordum. Dershanedeki arkadaşlar aynı şekilde. Yani herkesin bir hani sende bir şey değişmiş fakat ne değiştiğini anlayamadık tarzı bir yorumu olmuştu. Tabii ki bu işlem kalıcı olduktan sonra da zaten yani bir şey anlamadan onlar aslında biz işimizi halletmiş olduk.
Evet. Peki Instagram'da hani bir videoda mı gördün tesadüf ya da hani nasıl denk geldin, aradın mı işte erkek kaşı kalıcı olarak alınır mı diye mi aradın?
Ya açıkçası ben ilk başta sizi bir YouTube videosuyla Adana'dan bir arkadaşı getirip İstanbul'da tasarım yaptırtmıştınız.
Nasıl buluştuk? Evet, evet.
İşte o videoyla tanımıştım. Ondan sonra Instagram'da da adresinizin olduğunu görüp işte Instagram'dan da takip etmeye başladım. 1,5 yıl tarzı bir <laughs> süre takip ettikten sonra.
İşte erkeklerin karar verme süresi arkadaşlar 1,5 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl ama hatta şöyle bir hikaye de anlatayım. Bir arkadaşımız Didem Hanım dedi 4 yıl bekledikten sonra geldim siz. Peki dedim neden 4 yıl bekledin? En azından dedi hani bir spekülasyon olur mu diye dedi bir takip edeyim dedi. Baktım ki bir şey yok o yüzden dedi gönül rahatlığıyla geliyorum. Erkekler sizleri çok iyi anlıyorum. Çok da haklısınız kaygınızda. Ama işte görünen canlı canlı Mustafa karşımızda. Seansları da bitti. Artık kalıcı olarak da kaşlarını özgürce uçabilirsin.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ben bir soru sorabilir miyim Mustafa?
Tabii ki.
Uygulama bitti. Uygulama esnasında hiç benim yüzümden gözyaşı döktün mü?
Hayır. <laughs> Yani hiçbir acı yaşamadık biz. Çok mutlu.
Aşk olsun ya, ben de diyordum ki bütün erkekler benim yüzümden gözyaşı döküyorlar.
<laughs>
<laughs>
Hayır, hiçbir acı hissetmedim. Hiçbir uygulamanın hiçbir aşamasında. O yüzden gözyaşı da dökmeye gerek kalmadı.
Neyse, dökseniz de zaten aşk acısından çok daha fazla acıtmıyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Süreç için ben çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür
Paylaştığım bu bilgiler için de çok teşekkür ederim. Bizi arkadaşlar nereden takip etsinler?
ederim. Instagram'dan, zaten Instagram'dan takip ettikleri zaman bütün takip etme yöntemlerini bulabilirler.
Şurada. <laughs> Şuralarda.
Aşağıda numaralar her zaman arayabilirler. Her şey için arayabilirler. Yani ille randevu almak için değil, bütün destekleri sağlıyor buradan aradığımızdaki arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Süpersiniz.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Ve lütfen bildirimleri açın. Ara sıra paylaştığımız videolar da size bildirim olarak gelsin. Kendinize çok iyi bakın.
Nereden takip ediyorduk? Şuradan bir yerden.
Şuradan. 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 <laughs>